Aman tanrım. Gerçekten bir ordu bu.
Hepsi gerçekten bizim için mi?
Kızları vurmalarını engelle. Çok fazla kişi nişan almış. Şuna bak.
Kadınlar silahlı Hal. Kendilerini savunabilirler. Sen sakinleş. Onlar ne yapmaları gerektiğini bilir.
Ellerinizi görebildiğimiz bir yere koyun. Eğer bu emri çiğnerseniz bize bir saldırı olarak kabul ederiz. Tekrar ediyorum. Motoru durdurun ve ellerinizi görünecek bir yere koyun.
Pes etmeyeceğim.
Max, bir şeyler yapmamız lazım. Onları kaç defa uyarmamız gerekiyor?
Hey, hey dinle. Kendini toparla ve beni dinle. Sakin ol. Seninle buraya geldiğime pişman etme beni.
Lanet olsun.
Tekrar ediyorum, motoru durdurun ve ellerinizi havaya kaldırın. Teslim olun.
Tamam, tamam. Dinle beni. Yakalanmayacağız.
Ne demek istiyorsun?
Sadece devam edeceğiz.
Ne demek istiyorsun?
Hadi.
Emin misin?
Evet. Evet.